E, diğer bir sualimiz hocam, ezan ve kamet olmadan demiş izleyenimiz, kaza namazı olur mu? Her kaza namazı için ezan ve kamet gerekir mi demiş hocam.
E şimdi tabi e, ezan ve kamet getirmek namazda, kaza namazları öncesinde sünnettir. Yani eğer kılınan kaza namazının öncesinde ezan okunmamışsa veya kamet getirilmediyse o kaza namazı geçer olmaz diyemeyiz. Çünkü sonuçta sünnet olan bir şeydir. Ama güzeldir, hoştur. Yani bunu e, sünnet deyip de çok basit almamak lazım. Mutlaka her namazın e, öncesinde bir ezan, e, bir kamet getirmek lazım. Sünnet ol, olsa bile değer vermek lazım. Çünkü Resulullah'ın bize tavsiye etmiş olduğu bir şey bu. E nasıl yapması lazım? O da çok önemli. Eğer her vaktin peşinde bir vakit kılacaksa, mesela öğle namazının peşinde öğle namazının kazasını kılacak, bir vakit kılacaksa hem ezan okuyacak hem de o vaktin şeyini, kaza namazı öncesinde kametini getirecek. Eğer bir vakit kılınacaksa, tek namaz kılınacaksa yani. Ama bir günlük namaz kılınacaksa, bir günlük yani birden fazla namaz kılınacaksa o zaman ilk başta bir tane ezan okuyacak. Kaza namazlarıyla alakalı söylüyorum. İlk başta bir tane ezan okuyacak. Sonra her vakit için bir günlük kılıyor ya. Her vakit içinde sabah namazı öncesinde, öğle namazı öncesinde, ikindi namazı öncesinde, her vakit öncesinde de ne yapmış olacak? Kamet getirilmiş olacak. Toparlayacak olursak toplu bir şekilde kılınacaksa sadece bir ezan, her vakit için kamet, ama tek kılınacaksa hem ezan hem kamet getirip o şekilde namazlarında kazasını yapmış olacağız yani.
Hocam niyet nasıl etmelidir diye sorunun devamı vardı. Onu da yani kaza namazına nasıl niyet etmesi lazım?
Ka- İşte biraz önce anlattık ya işte yani.
Evet, onun devamı değil mi hocam? Evet.
Evet, onun zaten o sorunun şeyi cevabı bir önce söylemiş oldunuz.
Onun zaten sorunun cevabı olmuş oldu. Evet hocam, Allah razı olsun diyoruz.